Canım kuşçuklarım, hepinize tekrardan selamlar. Ben Green Papi. Bugün sizlerle Crossy Road'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün yalı çapkın oldum, Kookaburra. <laughs> Bunu Roblox Tüy ailesinden hatırlarsınız. Tüy ailesi serisinde de kullanmıştık. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim. O zaman başlayalım. Oh! Ne yaptığımı gördünüz mü? Çok manyak bir hareket yaptım. Allah! Yuttu beni. Yuttu beni kuşçuk. Timsah yem olduk ya la. Şimdi buradan Ginny. Ginny'yi seçelim kuşçuk. Bizim süper kedilerden Ginny. Çok tatlı miyavlamıyor bu kuşçuk. Bu arada bugün benim için güzel bir gün olmayacak hiç sanmıyorum. Çünkü Roblox'um kapanalı bir yıl oldu. Bir yıl. Şu anda dünyada bir kapalı kalma high score'u kırdı yani. Yemin ediyorum. <laughs> Oğlum artık açın açın. Her şey hazır. Her şey hazır, sizi bekliyorlar. Şu anda yani kuşçuk Roblox'un yetkilileri bile bekliyordur artık yani. Türkler şu Roblox'u artık açsın diye. Allah.
Evet. Kuşçuklar, devam edelim. Allah, oradaki balığı almayı unuttum. Hop. Hop. Let's go. Hadi bu tur çok iyi oynayacağım. Al dedikten hemen sonra da gitmezsin abi. Şöyle şuradan. Kuşçuklar, buz devrindeki Scrat'la oynayacağız. Benzemiyor mu kuşçuk? Gerçi bu tam fare galiba. Scrat yarı fare yarı sincaptı. Allah. Minicik lan bu. Bunu kontrol edemiyorum bazen. Aha. Evet. Evet. Bu anam. Ben şimdi fark ediyorum. Bu dinozor kitap okuyormuş ya la. The Saurus. The Saurus. Ne biçim isim lan bu? Evet, Pachycephalosaurus olarak devam edelim. Allah. <laughs> Lan. Evet, gittim, yine gittim. Şimdi son olarak da şunu test etmek istiyorum. Al. İkimiz de hasar alıyormuşuz. Beni kırıp yoluna devam eder sanıyordum ama of, bana ne? Ben penguen olur giderim aga. Ben penguen olur hayatıma bakarım. Evet. Let's go kuşçuklar. Videonun sonunda da bir kutu açalım.
Aha. Kuşçuklar buradan ölmeden geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Geçer miyim? Geçerim. Elbette geçerim kuşçuk. Evet, evet, let's go. Evet, çok iyi, çok iyi, let's go. Başardık. Bunu da başardık. Şuradan parayı al. Şunu da al ve artık kuşçuklar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın. Bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Kuşçuk. Ya.